Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu yayınımızda Profesör Doktor Burak Arzova ile olacağız. Merak ettiğimiz soruları kendisinden dinleyeceğiz. Merhaba Burak Bey.
Merhaba Gözde, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz?
Sağ ol, ben de çok iyiyim, çok mersi.
Burak Bey, şimdi şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Finansal Hizmetler Güven Endeksi Aralık'ta yükseldi gibi bir haberle karşı karşıya kaldık. Öncelikle bu durumu değerlendirelim. Bir de sizin önemli gördüğünüz, altını çizmek istediğiniz ekonomik veriler varsa ve bunları piyasalara etkilerinden konuşalım istiyorum. Ben sözü size bırakayım.
Elbette. Şimdi aslında iki tane önemli veriyi karşıladık. Bunlardan bir tanesi reel kesim güven endeksiydi. Bir de aslında bu verilere bakarken hizmet, perakende ticaret ve inşaat güven endekslerini karşıladık Aralık ayına ilişkin olarak. Reel kesim güven endeksi eşik değer 100'ün altına geldi. Yani orada aslında gelecek 3 aya ilişkin olarak baktığımızda hem olumlu olarak gördüğümüz hususlar var. Mesela satışların artacağı, cironun artacağına ilişkin görüşler var. Ama alt başlıklarda baktığımızda bu ciro artışının ve satış artışının özellikle ihracattan geleceği yönündeki beklenti gözüküyor. İçeride böyle bir artış beklentisi yok. Dolayısıyla içeride bir daralma ama dışarıda özellikle ihracata yönelik olarak baktığımızda dışarıda bir artış olacağına yönelik beklenti reel kesimde kuvvetli olarak gözüküyor. Şimdi tabii işin bir tarafı reel kesimken diğer tarafı da işte hizmetler sektörü, perakende ticaret sektörü, inşaat sektörü. Oralara baktığımızda orada da güven endekslerinin arttığını görüyoruz. Aslında mesela hizmet sektöründe 1.2'lik bir artış var. Perakende sektöründe 4.5'luk bir artış var. Bunlar çok kuvvetli artışlar özellikle perakende ticaret için baktığımızda. İnşaat sektöründe de azalma var. Orada da 3.3'lük sert bir daralma var. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi mesela inşaattan başlayalım. İşte kredi faizlerinin çok yüksek olması, eskisine göre daha kolay kredi faizlerine ulaşılıyor ama şu anda emlak alabilmek için, konut alabilmek için özellikle kredi çektiğinde maliyetler çok yüksek ve bu uzun müddette yüksek kalacak gibi gözüküyor. Çünkü sıkıparapolitikası izleniyor. O nedenle burada aslında beklentilerin biraz daha olumsuza döndüğünü görüyoruz. Mesela perakende ticaret niye artıyor? Çünkü ücret artışlarının olacağı bir aydayız. Aralık ayında daha henüz sonuçlanmadı ama asgari ücret artışı yıl sonuna kadar belli olacak. İşte memur ücret ve zamları hemen hemen %50'ler civarında olacağını Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı ifade etti. Dolayısıyla önümüzdeki aylarda harcama etkisiyle beraber biraz da tabii seçimin de etkisiyle beraber perakende ticaretin canlanacağına yönelik bir beklenti söz konusu. O nedenle burada bir artış var.
Hizmet sektörünün dışında hizmet sektörüne baktığımızda orada da küçük bir canlanma söz konusu. Zaten hizmet sektöründeki, yani hizmetler genel düzeyindeki fiyatlar enflasyonda oldukça katı. Orada hala talep canlı. O nedenle bu verilere baktığımızda bunun sebepleri bunlar gibi gözüküyor. Ama hani bunlar çok Merkez Bankası'nın isteyeceği şeyler mi? Aslında bana göre çok da fazla isteyeceği şeyler değil. Niye değil? Çünkü biliyorsun bu sıkı para politikası uygulanırken özellikle içeride talep düşürülmeye çalışılıyor. Bunu kısmi olarak görebiliyoruz. Bir parça yavaşlama var ama sert bir geri çekilme yok. Belki böyle olması da arzu ediliyor. Çünkü bir anda ekonomiyi boğmak gibi bir düşünce de yok. Ama perakende ticaretin canlı olması ve önümüzdeki aylarda da canlı devam edecek olması enflasyonla mücadele konusunda önemli bir handikap gibi duruyor. Hizmetler sektöründe zaten fiyatlar katıydı. Onu da buradan net bir şekilde canlı olacağına ilişkin beklentiler olduğu için önümüzdeki aylarda gene katılık devam edecektir. Çünkü fiyatların geriye gelebilmesi için talebin birazcık normalleşmesi gerekiyor. Oldukça talep yüksek. Dolayısıyla bunu buradan sağlayabilmek çok mümkün değil gibi duruyor. Reel kesime baktığımızda onlar da içeride talebin azalacağını ama dış talep koşullarının iyileşeceğini düşünüyorlar. Bunu bir veriyle daha ben yorumluyorum. O da İstanbul Sanayi Odası'nın açıklamış olduğu her ay düzenli olarak ihracat iklim endeksi olarak baktığımızda özellikle reel sektörün en yüksek ihracat pazarlarına yönelik olarak yapmış olduğu araştırmada geçtiğimiz aydan daha iyi bir veriyle karşılaştık. O nedenle aslında talepte bir yavaşlama söz konusu ama genel olarak bu enflasyonla mücadele etmek konusunda sanki biraz daha talebin azalması, bir parça daha ekonominin normalleşmesi gerektiği gerçeğini ortaya koyuyor. Benim tahminim 2024 yılına girdikten sonra ilk 3 ay içerisinde belki yavaş yavaş bir talep düşüşü olabilir. Ama Sayın Mehmet Şimşek de açıkladı. Özellikle kredi kartlarına getirilecek olan sınırlama, işte talebi kısmaya yönelik diğer çeşitli farklı uygulamalar, mevduat faizlerindeki yukarı yönlü artış, bütün bunların hepsi genel itibariyle talebi düşürmeye yönelik olarak önümüzdeki ayların daha sert geçebileceğini ve sıkılaşmanın epey bir müddet devam edeceğini bana söylüyor şimdiden.
Peki Burak Bey, döviz, emtia ve Bitcoin tarafındaki düşüncelerinizi de alabilir miyim?
Şimdi emtia piyasasına baktığımızda demir cevherinde oldukça yukarı yönlü hareketler var. Bu özellikle olumlu olarak algılayacağımız bir şey. Aslında demin söylediklerim de uyumlu. Yani reel sektör buna bakıyor ve dış talep koşullarının ticaretteki iyileşmeyle beraber tekrar belki büyüme trendine kısmi de olsa geri dönülmesiyle beraber iyileşeceğini düşünüyor.
Şimdi ikiye ayırmak lazım Amerika ve dünyanın geri kalanı. Şimdi Amerika'da işler çok iyi. Onlar oldukça sağlam büyüyorlar. Yüksek büyümeler gerçekleştiriyorlar ve Amerika'da resesyon endişeleri tamamen ortadan kalktı. Avrupa'ya geldiğimizde resesyon endişeleri hala var. İşte teknik olarak Almanya resesyona girdi ama genel itibariyle oradaki resesyon ihtimalleri de azalıyor. Bu önümüzdeki dönemlerde faiz indiriminin Avrupa Merkez Bankası tarafından Amerikan Merkez Bankası Fed'in de takip edileceği gibi bir durum ortaya çıkarsa ki şu ana kadar öyle gittiler. Dolayısıyla biraz daha genişleyici politikalar özellikle ilk çeyrek sonu itibariyle gelebilir. Yani Fed muhtemelen işte Mayıs toplantısında bir faiz indirimine gidebilir ve yılın genelinde 1.60 puanlık faiz indirimi yapacağı beklentisi bugünden fiyatlanıyor. Dolayısıyla bütün bunlarla beraber genel itibariyle olumlu bir seyir var. Çin'de toparlanma çok fazla ilerlemiyor ama bir taraftan da gene Çin her zaman kuvvetli ve dünya ticaretindeki önemli ana merkezlerden biri olma durumunda. Şimdi bu ne demek? Bütün bunları topladığımız zaman, şimdi dolar endeksine baktığımız zaman daha önceki dönemlerde özellikle faiz artışlarının yüksek geldiği durumlarda dolar ve dolar cinsi varlıklar çok değerli hale gelmişti. Şimdi parasal gevşemeyle beraber doların bir parça daha değerini kaybedebileceği ama bunun karşısında Euro'nun daha geriden gelen Avrupa Merkez Bankası olduğu için daha değerli bir sürecin içerisinde olabileceği bir dönemi görüyor olacağız. Bu da şu anda pariteye zaten yansıdı. Seninle yapmış olduğumuz bütün programlarda bu parite konusunda Euro dolar paritesinin özellikle Euro lehine önemli bir gösterge olduğunu söylemiştik ve yukarıya doğru da gidiyordu. Şimdi 1.10'lar seviyesinde. Bu muhtemelen biraz daha yukarıya doğru gidebilir. O nedenle dolar cinsi varlıklar değil de euro cinsi ya da euro biraz daha bu anlamda tercih sebebi olabiliyor. Altına baktığımızda içeride altın iki türlü bizde değerlendirilebiliyor. Hem ons altın olarak hem de aynı zamanda gram altın olarak. Gram altın zaten her türlü kazandırıyor. Yani dolar TL'den de etkilendiği için aynı zamanda ons altının değerindeki artışlar, içeride de euro doların pardon dolar TL'nin kademeli olarak yukarıya doğru gidişi burada önemli bir etken sağlıyor. Ben gene de portföylerin içerisinde altının 2024 yılında olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla altında ben yönün bir müddet daha yukarıya doğru devam edeceği görüşünü savunuyorum. O nedenle bence altın hala önemli olarak portföylerde durmaya devam edecek. Tabii bu arada kripto varlıklarla ilgili de ikiye ayırmak gerektiğini düşünüyorum. Bir tarafta Bitcoin ve diğerleri. Şimdi Bitcoin'e ilişkin olarak ETF kararı bekleniyor. Diğer taraftan Ethereum'a ilişkin olarak da onlar da acaba bir varlık olarak mı sınıflandırılacak, SEC yani Amerikan SPK'sı nasıl karar verecek? Muhtemelen bu hafta içinde ona ilişkin bir karar bekleniyordu. Ama tatilden yeni döndüler. Dolayısıyla ocağın ilk haftası da tatil havasında geçeceği için oradan sanıyorum ki bir şey çıkabilecek gibi çok fazla gözükmediği için Bitcoin bir parça geri geldi. Ama eğer SEC'den ETF'lere yönelik olarak beklentiler olumlu sonuçlanırsa, özellikle bir de 2024 yılında Bitcoin'in yarılanma sürecinin başlayacağını düşünürsek Bitcoin'in önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Diğerleri için baktığımızda özellikle Ethereum için belki aynı şeyleri söyleyebilmek çok mümkün değil. Dolayısıyla oradaki yapıyı ikiye ayırmak lazım. Bir de tabii altcoin'ler var. Onlarda da çok farklı hareket gösterenler var. Dediğim gibi bunlar özellikle çok hareketli ve aşırı oynak varlıklar grubuna giriyor. Onun için burada yatırım yaparken çok ciddi şekilde iyi anlamak ve en azından burada dikkatli olmak lazım. Kripto varlıklar konusunu ben böyle ikiye ayırarak bakmanın en azından yılın ilk 6 ayı açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum ama kendi görüşüm yani diğer varlıkları bir tarafa koyarsak Bitcoin'in önünün en azından çok açık olduğunu düşünüyorum. Umut ediyorum da öyle gerçekleşir. Yatırımcısı açısından onları sevindirecek bir en azından 2-3 ay olur diye düşünüyorum.
2023 yılını da aslında geride bıraktık. İyisiyle kötüsüyle ama daha çok kötüsüyle sanıyorum Burak Bey. Çünkü çok fazla doğal afet, savaşlar. Umuyorum ki yeni yıl bize huzurlu bir yılı getirir. Savaşların olmadığı, ekonomik boyutunda da aynı şekilde umuyorum güzel şeyler yaşarız. Aslında ben ekonomik boyutunu size soracağım. Çünkü insanlar şunu merak ediyor. 2024'te nasıl hareket etmeli insanlar? Yani nasıl aslında az çok bahsettiğiniz olabilecekleri ama ben yine de size sormak istiyorum. Yani 2024 yılı bize olumlu veya olumsuz ne getirecek sizce?
Çok güzel bir soru Gözde. İkiye gene bölerek gideyim. Senaryolar üzerinden gideyim. Çünkü ikisi de olasılıklar dahilinde. Artık bu olasılıkları kimisi %1 bile olasılık olsa o gene bir olasılık varsayımı içerisine giriyor. Bunlardan bir tanesi kötümser senaryo. Yani iyi senaryoyu bir sonraya saklayayım. Şimdi kötümser senaryo nedir? Bu senin bahsettiğin olumsuz koşulların, jeopolitik risklerin devam etmesi, işte bölgemizdeki İsrail-Hamas savaşının belli bir barışla sonuçlanmaması, bunun neticesinde bunun bölgeye yayılması, daha farklı ülkelerin işin içerisine girmesi, bu tabii bir felaket senaryosu. Umut ederim böyle olmaz. Bir diğeri Tayvan sorunu çok gündemde. Amerika-Çin arasındaki Tayvan konusu gündeme gelir mi? Çünkü Amerika'da 2024 yılı seçim yılı olacağı için farklı süreçleri görebiliriz. Orayı biraz kaşınabilir mi, kaşınamaz mı ona dikkat etmek gerekiyor. Bir de tabii Rusya-Ukrayna konusu. Ukrayna üzerinden Rusya'ya getirilecek olan yeni yaptırımlar söz konusu. Dolayısıyla bunlar jeopolitik riskler olarak her daim karşımızda duruyor.
İçeride baktığımızda en büyük risk şu. Şimdi biz bir para politikası uyguluyoruz. Buna ortodoks para politikası diyoruz. Ne demek? Yani geleneksel yöntemler uygulanıyor. Bugün alınan kararların yarınki sonuçlarının tahmin edilebildiği bir yöntemler silsilesi. Dolayısıyla herkesin anlayabildiği bir konu. Buradaki en büyük risk işte enflasyon düşürülmeye çalışılıyor ama belli bir ödünleşme noktasına gelindiğinde, yani büyümeden feragat edilmesi noktasına gelindiğinde içeride iş dünyasının serzenişte bulunması, iş insanı örgütleri üzerinden hükümete baskıların artması ve hükümetin de ya bize bu kadar enflasyon yeter, yani %30-35'lik bir enflasyonla da hayatımıza devam edebiliriz diyerek mevcut bu sıkı para politikasından ve enflasyonla mücadele programından vazgeçmesi. Şimdi böyle olursa o zaman tabii tekrar bir yüksek enflasyon, işte kurdaki artış, kurdaki artışla beraber başka gelebilecek geçmişte yaşadığımız tüm olumsuzlukların katlanarak gittiği bir süreci görüyor olabiliriz. Ekonomi yönetiminin görevden alınması, Merkez Bankası Başkanı ve üst yönetiminin değiştirilmesi falan, bunlar çok olumsuz senaryolar. Bir de bunun olumlusu var. Olumlu senaryoda da bu ortodoks politikalara devam edilmesi, yani enflasyonla mücadele programına siyaseten de desteğin devam etmesi, bu programın sonucundaki elde edilecek kazanımın belki kısa dönemli daralmadan daha üstte tutularak o daralma konusunu, yani ödünleşme konusunu enflasyon lehine kullanmak ve mevcut politikalara destek vermek olabilir. Eğer böyle olursa mevcut ekonomi yönetiminin ve Merkez Bankası üst yönetiminin ve başkanın görevlerine devamıyla bu politikaların devamı sağlanırsa o zaman işte not artışları gelebilir. Tabii bu not artışları tek başına yaptığın ekonomik işlerle olmuyor. Biraz da aslında Batı ile olan ilişkilerin de kuvvetli olması gerekiyor. Özellikle Amerika ile ilişkilerin. Sanki onun da biraz böyle öncü göstergelerini alıyoruz gibi. İşte meclisin alt komisyonunda İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanması, bunun yasalaşacak olması falan Batı'ya verilen olumlu mesajlar. Dolayısıyla yılın birinci çeyreğinden sonra politikaların devam etmesi ve bir parça uygulanan bu ortodoks politikaların etkisini göstermesiyle beraber yabancı yatırımcı girişi de hızlanabilir. Çünkü parasal genişleme olacak dünyada. Orada risk iştahı artacak ve risk iştahıyla beraber bizim gibi ülkelere parasal giriş hızlanabilir. Bu tabii çok olumlu. Bir taraftan baktığımızda hem programın devamı anlamında, hem enflasyonun aşağı doğru gelmesi anlamında, hem faizlerin aşağı doğru gelmesi anlamında, hem de sermaye piyasalarında şirketlerin değerlerinin yabancıların girişiyle beraber gerçek değerlerini bulması anlamında çok önemli.
Bu senaryo gerçekleşirse bu tabii çok olumlu bir senaryo ve aslında ben hep şunu söylüyorum. Ekonominin iyi olduğu zamanlarda da kötü olduğu zamanlarda da Borsa İstanbul içerisindeki şirketler her anlamda bir fırsat yaratır. Yani eğer yatırımcıysan, biriktirdiğin şirket hisseleri varsa o şirket hisselerini satın alarak gelecek yönlü yatırımlarını arttırabilirsin, varlığını arttırabilirsin ve bu senin beklentin anlamında da uygun fiyatlanmalı, uygun fiyattan almak anlamına geliyor. Eğer tradersan tabii bugünler kötü günler. Yani şu anda sürekli olarak aşağı doğru gelen endeks değerleri, işte birçok varlık sınıfında değerler aşağı doğru geliyor. Çünkü yıl sonu itibariyle hesap kapamalar ve nakde dönme beklentileri var. Bir de faizler de çok yüksek. Dolayısıyla faiz bütün bu saydığımız yatırım araçlarının en büyük düşmanı. Çünkü risk yok orada. Risk olmadan paranı koyduğun zaman işte ayda 4,5-5 civarında bir getiri elde etme imkanına sahip olabiliyorsun. Bu faizlerin geri gelmeye başlaması ve yavaş yavaş piyasa dengesinin bulunması özellikle her türlü varlık grubu için faiz hariç önemli bir fırsat doğuracaktır diye düşünüyorum. Bu tabii olumlu senaryo. Ben de diliyorum ki 2024'te bu olumlu senaryo gerçekleşsin ve hepimiz açısından hem bol ve bereketli kazancın olduğu hem de senin de burada ifade ettiğin gibi barışın olduğu, birbirimize daha saygılı olduğumuz, birbirimizin fikirlerini dinlediğimiz, en azından dinlediğimiz bir ortama kavuşalım. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın genelinde de böyle olsun diye talep ediyorum.
Umuyorum öyle olur Burak Bey. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Tekrar 2024'te tekrar görüşürüz diyelim. Çok sağ olun, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Burak Arzova'ya merak ettiğimiz soruları sorduk. Biz keyif aldık. Umuyorum sizler de keyif almışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.